Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten 20-25 gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocası. Size sübyan muskasının nasıl yazıldığını göstereceğim. Sübyan muskası, eğer evde çocuklarınızda korku ya da herhangi bir şey varsa bunu evin içinde bir yere saklayın. 20-25 gün içinde tamamen sonuç çözülecektir. Hiçbir sorun problem kalmadan kaldığınız yere geri geleceksinizdir. Aynı zamanda arkadaşlar bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın. Önce yıldıznamesine bakalım. Ondan sonra diğer işlemi yaparız. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.